Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Birinci videomuzda dolar endeksini, VİX korku endeksini ve tahvil faizlerini değerlendirmeye çalışacağız. Analizimize başlamadan önce önümüzdeki süreçte e, F E D faiz beklentisi ne? İsterseniz onu değerlendirmeye çalışalım. yirmi Mart çarşamba günü F E D'in bir faiz toplantı kararı var. Yani F E D toplantısı var. Ve bu toplantıda faizin sabit kalmasıyla ilgili beklenti yüzde doksan sekiz. Ee, yani faiz sabit kalacak gibi görünüyor arkadaşlar. Görünüyor demeyelim, kalacak yani. Mart ayında Fed'in faiz indirmesiyle ilgili bir beklenti, bir realite yok. Ee, yani sürpriz yaparlar mı? Yaparlarsa sürpriz olacak yani adı üstünde sürpriz olur. Ee, şu an piyasanın beklen, beklediği faizin indirilmeyeceği arkadaşlar. Mayıs ayına baktığımız zaman Mayıs ayında da benzer bir durum aslında söz konusu. Yani Fed'in Mayıs'ta da bir faiz indirmeyeceği ile ilgili yüzde doksan üçlük oranında bir beklenti var. Ancak Haziran ayında Fed'in sıfır virgül yirmi beş baz puan e, faiz indirimiyle ilgili beklenti de yüzde elli beş civarında. Temmuz ayında böyle bir beklenti e, yani sabit kalması, yirmi beş baz indikten sonra bir sabit kalması. Eylül ayında tekrar bir faiz indirimiyle ilgili beklentinin yüksek oldu. Bir de Aralık ayında yanlış hatırlamıyorsam, evet, bir de Aralık ayında yani e, şöyle söyleyelim, Haziran, Eylül ve Aralık aylarında Fed'in toplamda yetmiş beş baz puan faiz indirimiyle ilgili beklentiler burada görülüyor. Ama tabii bunlar daha erken de olabilir, daha geç de olabilir, daha fazla da olabilir, daha da az olabilir. Bu süreci ne belirleyecek? Bu süreci arkadaşlar gelecek veriler belirleyecek. Yani ne verileri belirleyecek? Enflasyon verisi, işsizlik verisi e, ve enflasyonla alakalı yine diğer alt veriler e, belirleyici olacak arkadaşlar. Ekonomik takvimde önümüzdeki hafta evet e, çok önemli bir e, faiz kararı çarşamba günü. Yani çarşamba günü saat dokuzdaki ve dokuz buçuktaki e, karara e, odaklanacağız arkadaşlar. Burada federal fon hedef oranı beş elli demiş ama zaten üst limit beş elli, yani beş yirmi beş ile beş elli arası zaten e, söyleyebiliriz. beş yirmi beş beş elli. yirmi beş baz düştüğü zaman da e, kaça düşüyor arkadaşlar? beş beş yirmi beş bandına düşüyor. Bu şekilde takip edebiliriz. Hani burada beş elliyi görüp şu an güncel beş e, yirmi beş değil miydi diye e, düşünebilirsiniz. Şurada da hatta evet e, current dedi. Güncel beş yirmi beş beş elli.
e, olarak görüyorsunuz zaten. Evet, çarşamba günkü toplantı önemli. Onun dışında da evet yine dalgalanma neden olacak veri var ama çarşamba günkü e, veri çok önemli. E, yine F E D üyelerinin belki toplantıdan sonraki konuşmaları, yani perşembe ve cuma günkü konuşmaları bir ihtimal dal-, dalgalanma neden olabilir ama şu çarşamba günü F E D'in, F E D Başkanı özellikle gelecekle ilgili söyleyecek kararlar oldukça önemli olacak. Yani mesela Mayıs ayıyla ilgili eğer bir faiz indirimine gideceğiz gibi net bir söylem kullanırsa o zaman dolar endeksinde e, bir geri çekilme olur. Şimdi isterseniz dolar endeksini incelemeye çalışalım. Dolar endeksinde geçen hafta e, şunu söyledik. Aşağıdaki destek bandımız neresi arkadaşlar? Şu bölge, e, yani şu süreç bir haftalık bir süreç olması gerekiyor. Şöyle bakalım. on dört, on üç, evet, yani bir önceki cuma günü, evet, buralarda e, kapatmışız. on Mart pazartesi günü aynı bölge. Yani arkadaşlar e, bizim destek bölgemiz neresiydi? yüz iki nokta üç ile yüz iki nokta altı arası. Buradan e, <laughs> eğer dolar endeksi yükseltecek veriler gelirse ki e, şöyle söyleyeyim, enflasyon verisi üç nokta iki geldi. Evet, bu dolar endeksini yükseltecek bir veriydi. E, yine e, bir gün sonra ya da iki gün sonra gelen e, üretici fiyat endeksinde tarafındaki de yükseliş kısmı yükselişlerde e, ne yaptı? Dolar endeksini tekrar yukarıya aldı. Şimdi petrolün seksen üç nokta altmışları kırması, yani seksen üç üzerinde, seksen dört üzerinde hatta fiyatlaması e, seksen sekiz hatta doksan doksan beş bantlarına kadar bir risk alanı oluşturuyor. Yani önümüzdeki süreçte bu enflasyonu körükleyeceği için dolar endeksiyle ilgili e, biraz e, nasıl diyelim e, risk süreçleri olabilir. Bu konuda biraz temkinli olunmalı. Bunu da söyleyelim. Tabii petrol ola ki yine bir haber çıkar, tekrar düşer. O zaman ayrı bir değerlendirme yaparız. Şimdi teknik olarak destek bandımızı söyledik. Direnç bölgemizde arkadaşlar yüz üç nokta beş ile yüz üç nokta dokuz arası. yüz üç nokta dokuzun üzerine atıp gün kapanışı, net bir gün kapanışı alırsa e, o zaman piyasa için piyasa için oldukça riskli bir süreç başlar. Şu an şu alçalan trend ve e, direnç bölgesinin örtüştüğü noktayı takip edeceğiz. Bu bandın kırılıp bölge üzerinde kapanışlar alması durumunda ise bizim risk faktörümüz tekrar yüz dört nokta altı ile yüz dört nokta sekiz arasındaki bölge olur. Bu bölgeyi kıramaz. E, buradan tekrar satış gelirse bir alt bölge belki gelecek verilere göre daha da aşağılara, yani şu alt bölge alt alana kadar da çekilme durumumuz olur. Burada veri akışlarını takip edeceğiz. Şu an direnç bölgesindeyiz dolar endeksinde ve önümüzdeki hafta F E D'den çıkacak F E D sürecin, yani o süreçteki konuşmaları e, e, açıklanacak. F E D'in e, açıkladığı raporun şahin mi güvercin mi olduğu, bunların hepsi belirleyici olacak. Yine toplantı sonrasında Powell'ın konuşmaları, bunlar belirleyici olacak arkadaşlar. Yani bu süreci bu şekilde canlı bir şekilde takip edeceğiz. Şimdi gelelim V I X tarafını değerlendirelim isterseniz. V I X tarafında tekrar bir yukarı yönlü hareket oldu. Ee, şu Şurada gösterelim. E, ondan sonra tekrar aşağı yönlü geldik. Yani e, Cuma günü V I X'te tekrar burayı bir denedik. E, tekrar aşağıya geldik. Tabii bunun için S P X tarafını e, takip etmek gerekiyor V I X ile ilgili. V I X geri döndü ama Nasdaq tarafında pek alamadılar. Ama mesela S P X tarafında bir miktar geriye almışlar. Satışı bir miktar geriye almışlar. Zaten S P X'te değil mi, bu destek bandını söylemiştik. beş bin civarı, beş bin elli civarı buraları takip edilmesi gerekiyor. Bunu zaten daha sonra bahsedeceğiz. Yani şu an konumuz V I X. S P X'e onun için baktım arkadaşlar. E, V I X'te nereye takip edilecek? on beş buçuk ile on altı buçuk arası oldukça önemli bir alan. Bu bölge şurada bir ihlal edildi. Üzerinde günlük kapanış almadığı sürece e, buralara kadar tepkiler normal. Bakın üzerine atamadı. Gün kapanışı alamadı. E, şayet on altı buçukların üzerinde bir gün kapanışı alacak olursak e, o zaman o zaman kötü şeyler konuşuruz. A B D endeksleri tarafında kötü şeyler konuşuruz. Buraya kadar olan hareketlerde evet düzeltmeler normal. Değil mi? Tekrar aşağıya doğru çekilmede gri alana doğru yaklaştığı zaman ya da buralara yakın alanlarda tekrar dönüşle ilgili sinyal oluşursa o zaman düzeltme hareketleri, düzeltme e, süreçleri yaşanabilir demiştik. O zaman V I X ile ilgili bizim kriterimiz şu: on beş buçuk ile on altı buçuk arasını ciddi, takip edeceğiz. on altı buçuk üzerindeki bir gün kapanışında A B D endekslerinde daha uzun soluklu ve daha derin bir düzeltme hareketinin başladığını bize fikrini verecek arkadaşlar. V I X ile ilgili yorumumuz bu şekilde olsun. Ee, gelelim tahvil faizlerine. Evet, tahvil faizlerinde dört sıfır dört ile dört sıfır sekiz arasındaki bölgeden tekrar bir yukarı atak geldi ve haftayı oldukça kritik bir yerde kapattı. Evet, bu onslar için bir düzeltme bahanesi oldu, doğru. Ee, ama şöyle söyleyelim, dört otuz beşlerin üzerine atıp bir gün kapanışı alacak olursak onslarda bu düzeltmenin e, daha uzun soluklu ve daha derin e, olabileceğiyle ilgili yorum yapabiliriz. Şöyle isterseniz tekrar destek bandını çizelim. Şöyle bir el değiştiği alan. Evet. Yukarıda <clears throat> dört yirmi beş ile dört otuz beş arası tahvil faizlerinde bir direnç bölgesi. Burası evet buraya kadar e, geldi ve buradan bir satış geldi. E, tekrar şu bölgede değil mi? Hem dolar endeksinde hem de tahvil faizinde yukarı yönlü hareket olduğu için onslar tarafından bir düzeltme hareketinden oldu. E, şimdi biz şöyle günlükte de bakalım. Şayet F E D tarafında enflasyonun düşmediğiyle ilgili söylemler olursa, e, faizlerin beklenenden daha geç ya da işte planlandığı gibi iki bin yirmi dört içerisinde yetmiş beş baz puanlık bir düşüş geleceğiyle ilgili beklenti rafa kaldırılırsa o zaman arkadaşlar o zaman e, tahvil faizleri bu bölgeyi kırar ve tekrar doğrudan e, şu dört kırk sekiz ile dört elli beş arasındaki banda ilk etapta hızlıca geliriz. Hatta belki de Daha da yukarıları, yani nerelere kadar, belki dört altmış altmış beş bantlarına kadar zorlayabiliriz. Tahvil faizlerinde burada çok temkinli, çok dikkatli olunmalı. Yani e, burada Fed'in e, ve Powell'ın konuşmaları belirleyici olacak arkadaşlar. dört otuz beş üzerinde evet onslar için sıkıntılı süreç başlar. Evet, onslar güzel bir yükseliş gösterdi ama dört otuz beş üzerine atarsa tahvil faizleri onslar tarafında da e, ciddi bir düzeltme hareketi gelir. Onu bu şekilde söyleyelim arkadaşlar. Evet, tahvil faizlerinde o zaman dört otuz beşi takip edeceğiz. E, bu bölge tekrar kırılmaz. E, buradan yani e, F E D toplantısıyla birlikte olumlu, ılımlı haberler gelirse buradan tekrar satış gelir. O zaman o zaman onslar tarafı tekrar güçlü duruşuna e, ve kısa süre düzeltmeden sonra yukarı yönlü hareketine devam eder olarak yorumlanır. Kırarsa işte o zaman onslar tarafında değil mi, yakın destekler kırılmış ve daha uzun soluklu bir düzeltme hareketi başlamıştır olarak da yorumlanır. Evet, birinci videomuz bu şekilde. Ee, ikinci videomuzda onsları konuşacağız. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.